Diyarbakır'da havalar çok sıcak. Yazlar genelde çok sıcak olur zaten. Bu yılda Haziran'ın ikinci yarısından itibaren oldukça, hatta mevsim normalinin üzerine çıktı. Kurak bir yılda geçirdiğimiz için aslında sıcaklar sanki daha çok etkiliyor. Her tarafı çok daha kavuruyor. Tam da bu sıcak havalarda siyaset de ısındı tabii. Siyaset de ısındı son günlerde. Geçen haftaki Diyarbakır'daki gündemi Cumhurbaşkanı Erdoğan Diyarbakır ziyareti ve söyledikleri üzerineydi. Sonrasında değişik siyasi partilere, HDP'den ve başka partilerden de başka açıklamalar geldi. Ne diyordu? İki temel konunun aslında altını çizmek gerekiyor. Biri somut bir olaydan söz etti. Birisi dedi ki Diyarbakır cezaevini boşaltıp kültür merkezine dönüştürüyoruz dedi. Birincisi bu. İkincisi çözüm sürecini biz bitirmedik, HDP bitirdi dedi. Bu ne anlama geliyordu? O önümüzdeki günlerde muhtemelen daha üzerinde tartışılacak. Bunun üzerinde tartışılacak. Kim neden bitirdi? Kimin rolü neydi? Neden çözüm süreci bitti? Kim istemedi? Kim samimiyetsizdi? Ya da neyi hedefliyordu? Yeniden bir çözüm süreci mümkün mü? Bunlar elbette tartışılacak. Siyasetin konuları belki ama toplumda tartışılacak. Birincisinin üzerine durmak gerekiyor. Diyarbakır cezaevinin kültür merkezi yapılması söylemi bu son derece tehlikeli. Ne anlama geliyor? Birincisi şu, Diyarbakırlıların talebi, o cezaevinde kalanların, o cezaevinde vahşeti görenlerin talebi oranın bir hafıza merkezi olarak korunması. Gelecek kuşaklara böyle tanıtılması ve aktarılması. Neydi Diyarbakır cezaevinin önü nereden geliyor? 12 Eylül döneminde korkunç işkenceler yapıldı. Onlarca insanın katledildiği, binlerce insanın işkence gördüğü bir mekandan söz ediyoruz. Yani her anlatımın eksik olduğu bir cezaevi, bir vahşetin yaşandığı bir ortamdan söz ediyoruz. Dünyanın birçok yerinde bu tür mekanlar sonraki kuşaklar tarafından hafıza mekanları olarak korunur. Bu hafıza mekanlarının önemi bir daha o tür vahşetinin yaşanmaması, bunun gelecek kuşakları tarafından da hatırlanması ve zihinde canlı olarak tutulmasını sağlamak. Diyarbakır Cezaevi de böyle bir cezaevi. Yani Diyarbakır 5 nolu cezaevi 12 Eylül dönemindeki ismiyle dünyadaki en kötü namlı 10 cezaevinin biri olarak kabul ediliyordu. Bu cezaevinde çok sayıda insan katledildi. Binlerce insan işkence gördü. Bir önemli sayıda insan sakat kaldı. Kimse o dönemi yaşadıklarının tümünü aslında anlatabilecek durumda değil. Buna ilişkin talepler ve buna ilişkin girişimler yapıldı. 2000'lerden sonra 2008, 2009, 2010 yıllarında Diyarbakır Cezaevi girişimi gibi girişimler başlatıldı. Bu girişimler üzerinden kamuoyunda bir farkındalık yaratılmaya çalışıldı ve buranın boşaltılarak bir hafıza merkezine dönüştürülmesi istendi. Bu bizzat 2010'da Başbakanken Dönemin Başbakanı Erdoğan'a bizzat iletildi. Diyarbakır Sivil Toplum Örgütlerinin temsilen ben kendim bizzat iletmiştim. Burada bizim isteğimiz, kentin isteği, buranın bir hafıza merkezi olarak korunması. Bunu düşüneceklerini, karar aşamada düşüneceklerini söylemişti. Aradan bir 10 yıl geçti. 10 yıl sonra bunu kültür merkezine dönüştüreceklerini söyledi. Kültür merkezi, müze mi, kültür merkezi mi iki çok farklı. Eğer kültür merkezine dönüştürecekse bu aslında beklenen talebi karşılamayacak. Çünkü orası bir tek şekilde korunabilir ancak. Bir hafıza merkezi olarak korunabilir. Çünkü kötülüğün işlendiği, yani her duvarında katledilenlerin isimlerini, belki işkence aletleriyle birlikte o vahşeti yaşatanların vahşeti yaşattıklarına ilişkin tarihi bilgilerinde asılabileceği bir mekan haline getirilmeli ki gelecek kuşaklar sadece kitaplarda yazılı olmadığını, somut olarak da aslında o gerçekliğin, o hakikatin o duvarlar arasında yaşandığını bir nebze görebilsinler ve bir daha o tür mekanların, o tür cezaevlerinin olmaması için mücadele verebilsinler, ona karşı durabilsinler diye. Peki diğer nokta neydi? Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki çözüm sürecimiz değil, HDP bitirdi. Neden Diyarbakır'da bunu söylemek gerekiyordu? İlginçtir. Türk siyaseti her sıkıştığında, yani her dar boğazını açmak istediğinde Diyarbakır'a gelir. Diyarbakır'da sanki bir haç görevi yerine getirilir ve Diyarbakır'da bir açıklama yapılır. Bir dönem Mesut Yılmaz şey demişti, işte Avrupa Birliği'nin yolu Diyarbakır'dan geçer. Türkiye ne Avrupa Birliği'ne geçti, ne Diyarbakır'dan bir yol geçti. Şimdiye kadar da o yol geçmedi. 2005'te dönemin Başbakanı Erdoğan Diyarbakır'da şey demişti. Demişti Kürt meselesi benim meselemdir. Bu meseleyi ben çözerim. O günden beri Kürt meselesinin çözümüne ilişkin bir ilerleme olmadığı gibi Kürtler sürekli biçimde bugün geldiğimiz nokta itibariyle artık kendi belediye başkanlarının meclis üyelerini de seçemeyecek duruma getirdiler. Son 5 yıldır Diyarbakır ve diğer Kürt illeri, şehirleri neredeyse tamamı kayyumlar tarafından idare edilmektedir. Bu nedenle yani 2005'ten çok çok gerideki bir noktaya gelinmiş durumdayız. Geçen hafta da çözüm sürecimizi bitirmedik, işte HDP bitirdi denildi. Diyelim ki HDP bitirdi. HDP hükümetmiş, yürütüyormuş gibi böyle bir algı yaratıldı. Bu iktidarın genel politikasıdır zaten. Olumsuz her olayı başkası tarafından ya kandırıldığı için yapılmıştır ya da gerçekten başkaları suçludur. Kendileri hiçbir sorumluluk almazlar. Yani tamamen sorumluluğu yansıtarak, başkası üzerine atarak böyle bir söylemle işin içinden sorumluluk almaksızın çıkma becerisini gösteren bir iktidarla karşı karşıyayız. Bu nedenle de bu mesele üzerinde daha çok belki bu iktidara destek verenler, bu iktidarla birlikte yol yürüyenler, bu iktidarla, iktidar partisiyle birlikte siyaset yapanlar, Kürtler başta olmak üzere buna ilişkin daha net tutumlar ortaya koymalılar. Hayır, bizim sorumluluğumuz vardı. Biz bu süreci yürütmekle yükümlüydük. Biz bu süreci yürütmedik. Bu sürecin gerektirdiği adımları biz atmadık. Kendi sorumluluklarını da ortaya koyduktan sonra tabii karşılarında diyalogta bulundukları, müzakere ettikleri gücün, kesimin, grubun kimse kimse onların da sorumluluklarını Ve sorumluluklarını ve eksiklerini bu sürecin yürümemesi için takındıkları olumsuz tutumları da dile getirip bunu kamuoyuyla paylaşmalı ve kamuoyunda yeni bir tartışmanın açılmasına imkan vermeliler. Mesele kamuoyunda tartışılmalı. Evet, tartışılmalı. Kürt meselesinin şiddetsiz çözümünün mümkün olduğunun kamuoyunca anlaşılabilmesi gerekiyor. Ama bunu en çok Kürtlerden çok artık Kürtlerin dışındaki muhalefet bloğunun, iktidara destek veren kesimlerin bunların tartışması gerekiyor. Çünkü şunu biliyoruz ki 2003, 2013 ve 2015 dönemi Kürtler için, bu kentte yaşayanlar için de belki yaşayabildikleri son 40 yıldaki en muazzam, en rahat, en huzur verici, en heyecan verici dönemdi. O dönemde çok daha canlı tartışmaların olduğu, hayatın daha canlı akabildiği dönemlerden söz ediyoruz. Evet, bu son gezisinde Cumhurbaşkanı Diyarbakır'da güvenliğin sağlandığından söz etti. Hiç kuşkusuz tabii ki yani silah sesi gelmeyebilir, çatışma gelmeyebilir ama bu toplumun huzur içinde olduğu, mutlu olduğu anlamına gelmiyor. Diyarbakır huzurlu bir kent değil. Diyarbakır huzursuz bir kent. Toplum huzursuzluk duyuyor. Yarına ilişkin bir umudu yok çünkü. Yarın ne olacağına ilişkin bir umut beslemek istiyor. Bunun yolu da kalıcı biçimde barışçıl bir dönemin, barışçıl bir sürecin başlaması ve sorunların demokratik çözümünün mümkün olduğunu görülmesiyle ancak sağlanabilir. Bu sağlanmadığı sürece bu kentte gerilim ve huzursuzluk sürecek. Ancak son gelinen noktada Diyarbakır belki uzun sürede son 5 yılda sessiz kalan bu kent belki yeniden önümüzdeki yazın bitiminde yeniden canlanmaya, tartışmaların merkezi olmaya ve yeniden siyasete üretim yaparak katkı sunmaya tekrar başlayacaktır.